Evet dostlar, selamlar, saygılar. Ne yapıyoruz artık? Yolumuzun yavaş yavaş sonuna varıyoruz. Sonuna varmadan yolu hep beraber gezelim. Varasıya kadar bu güzellikleri hep beraber görelim dostlar. Yola devam. Siz izlemeye devam arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizinle yolculuk etmek çok güzel. Tabii ki insan bazen sıkılıyor ama siz gibi dostlarla konuşmak çok güzel bir duygu. Dediğim gibi birkaç günlük yolculuğumda bugün sona geliyorum artık. Bu yolculuğu da sizlerle beraber bitirmek istiyorum. Tekrar bugün bayramımız bitti. Herkesin bayramı hayırlı uğurlu olsun inşallah, kazasız belasız geçti. Bugünlerde herkes artık dönüş yolunda, insanlar tatilde evlerine dönüyorlar. Tabii ki biraz dikkat etmek lazım. Gerçekten çok canımız yanıyor bazen. Onun için yola giderken çok dikkatli olalım. Tabii ki karşıdaki insanlara da saygı gösterelim. Ki biz de saygı gösterelim, onlar da bize göstersin inşallah. Evet arkadaşlar, yollar çok, şu anda yol çok engebeli. Siz izleyin, biz yola devam. Sevgili Yoz Bahçe izleyicileri, arkadaşlarım, biliyorsunuz yeni bir tane sayfam daha var, Yaz Bahçesi. Sizi oraya da bekliyorum. Yoz'dan Yaz Bahçe kardeş. Yoz Bahçe biraz beni yordu. Tabii ki siz gibi dostları tanıdım, arkadaşları tanıdım. Gerçekten çok memnunum. Sizi Yaz Bahçe'me de beklerim. Yoz Bahçe'yi bırakmayacağım. Çünkü orada çok değerli dostlarım, arkadaşlarım var. Birkaç gündür beraber değildik. Biraz yoğunluk biliyorsunuz, hepimiz öyleydik.
Bundan sonra ikisini beraber sürdürmeye çalışacağım. Tabii belki biraz yoğunluk yaz bahçeme olabilir. Sizi hepinizi oraya bekliyorum. Desteklerinizi gerçekten bekliyorum arkadaşlar. Orada çok güzel dostluklarımız oldu, arkadaşlıklarımız oldu. Ve çok memnunum. Yoz Bahçesi bizim için sadece bir dostluk, arkadaşlık kanalı aracı oldu. Bunu gerçekten canı gönülden söylüyorum. Hepinize çok saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Beni hiç yalnız bırakmadınız. İnşallah beni yaz bahçemde de yalnız bırakmazsınız arkadaşlar. Hepinizi oraya da bekliyorum. Yani diyeceklerim bu kadar. Gerçekten şu anda harika giden bir kanalım vardı ve yine gidiyor sayenizde. Ama biraz geç kaldım galiba. Yaz bahçesinde inşallah hep beraber olacağız. Yine aynı etkinliklerin devam edecek. Biliyorsunuz benim kanalım karma bir kanal. Yani her yemekten tutun, bahçeden tutun, hayvanlarım var. Böyle tarihi yerlerim var. Karma bir kanal olduğu için yaz bahçem de aynı olacak. Çok sevdiniz. Sadece bir şey üzerine yürümedim. Bütün hepsi vardı. Ki siz de onların hepsini kabullendiniz, geldiniz. Çok teşekkür ederim. Sizi gerçekten oraya da bekliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hadi hep beraber yolumuza devam edelim bakalım. Çok güzel yerlerimiz var. Gerçekten Türkiye'nin her tarafı çok güzel. Bazen arkadaşlarımız diyorlar ki Yoz Bahçem yine çıktı, nerelerdesin? Bir oradasın, bir oradasın. Seviyorum arkadaş, gezmeyi seviyorum. Sizlere tanıtmayı seviyorum. Karınca kararınca elimden gelesiye kadar. Öyle. Şu anda harika bir köyün içinden geçiyoruz. Köylerimiz bir harika arkadaşlar. Gerçekten köylerimiz de bir harika.
Evet arkadaşlar, yolculuğum devam ediyor. Küçük bir mola verecek. Çay kahve molası. Hepinize teşekkür ederim benimle yolculuk ettiğiniz için. Like'larınızı, beğenilerinizi atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tekrar geçmiş bayramınız mübarek, hayırlı uğurlu olsun. Herkese sevgi selamlarımı, kucak dolu saygılarımı gönderiyorum. Hoşça kalın ve benimle kalın dostlar. Görüşmek üzere.